Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol yeşillikli Gaziantep'in meşhur öcce tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle ökçeyi yapmak için kullanacağım yeşillikleri yıkayıp ayıkladım ve küçük küçük doğramaya başlıyorum. Ökçe için iki yüz elli gram yeşil soğan kullanıyorum ve yeşil soğanın fazla beyaz kısımlarını alıyorum ve diğer kalan yerlerini küçük küçük doğruyorum. Öcce biraz mücvere benzese de içerisinde kabak yok. İstediğiniz yeşilliği doğrayabilirsiniz. Ben taze kabak dolması yaptığımda içerisinden çıkardığım içleri bu şekilde öccenin içerisine kullandığım oluyor. İsraf olmaması adına. Sizler de bu şekilde dolma yaptıktan sonra kullanabilirsiniz. Eğer ki kabağın içerisini oyup öccenin içerisine kullanacaksanız çıkardığınız iç harcını öncelikle biraz suyunu sıktıktan sonra öccenin içerisine eklemenizi tavsiye ederim. Çok sulanmaması adına. Bütün yeşillikleri elinizden geldiği kadar küçük doğramaya çalışın lütfen. Soğanın ardından yüz elli gram taze sarımsağı da aynı şekilde doğruyorum. Taze sarımsak bulamıyorsanız yerine kuru sarımsak da kullanabilirsiniz. Daha önce kanalımda Gaziantep'in meşhur şivediz yemeği, taze soğan ve sarımsaktan yapılan şivediz yemeğini paylaşmıştım. Ve yorumlarda taze sarımsağı nereden bulalım Fatoş Hanım diye çok yorum almıştım. Taze sarımsak yerine isterseniz pırasayı da küçük küçük doğrayıp ekleyebilirsiniz. Sarımsağın ardından yarım demet taze naneyi de aynı şekilde küçük küçük doğruyorum. Daha sonra şöyle büyük iki bağ maydanozu da aynı şekilde küçük küçük doğruyorum. Eğer maydanozların bağı küçük ise üç adet de kullanabilirsiniz.
Bütün yeşillikleri aynı şekilde doğrayıp bir kasenin içerisine aldıktan sonra bir paket karbonat ve daha sonra baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar pul biber, kimyon, tuz, karabiber. Bu öccenin de olmazsa olmazı mutlaka bol bol kimyon kullanmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi her zaman damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra beş adet yumurta ekliyorum. Yumurtanın ardından tepeleme dört yemek kaşığı un ekledim. Ve elimle çok örselemeden bütün malzemeleri karıştırıyorum. Yeşilliklerin içerisinde bulunan su oranına göre un miktarı değişebilir. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra baktınız çok cıvık, bir yemek kaşığı un daha ekleyebilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra on dakika dinlendirip daha sonra kızartacağım. Dinlendirme aşaması burada çok önemli. İçerisine eklediğimiz yeşillikler biraz daha sulanacaktır ve içi gerçekten o şekilde çok güzel pişiyor. Öccenin bir özelliği de bol zeytinyağı içerisinde kızartılması. Uygun bir tavanın ya da tencerenin içerisine bolca zeytinyağı ekliyorum ve ısındıktan sonra hazırladığım karışımı bir kaşık yardımı ile içerisine ekliyorum. Kaşıkla harcı yağın içerisine döktükten sonra kaşığın tersiyle hafiften bastırıyorum ve düzeltiyorum. Bir tarafı kızardıktan sonra çevirip diğer tarafını da kızartıyorum. Ökçeyi kızartırken ocağın başından ayrılmayalım çünkü çok çabuk kızarabiliyor. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz.
Evet, bütün öcceleri aynı şekilde kızarttıktan sonra sıcak sıcak servis ediyorum. Ben yanına patates de kızarttım. Gerçekten patates ökçeye çok yakışıyor. Eğer isterseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. Gerçekten dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Çok hafif oluyor ve kesinlikle çok fazla yağ çekmiyor. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz de biz Gazianteplilerin yaptığı gibi tırnaklı pidenin arasına ya da herhangi bir ekmeğin arasına dürüm yapıp tüketebilirsiniz. Gerçekten nefis oluyor. Bizim burada öcce bu şekilde dürüm yapıp satılıyor. Gerçekten muhteşem bir lezzeti var. Gaziantep'e uğradığınızda mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalımda Gaziantep'in birçok yöresel yemeği var. Allah'ın izniyle sırayla bütün tarifleri paylaşacağım. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.